Sultanım, Düzgün Ağa ile konuştum az evvel. Hatice Sultan'ı gölge misali saraya kadar takip etmiş. Vallahi.
Hatice bir şey fark etmemiş değil mi?
Hayır sultanım, hayır. Gece boyu ormanda yürümüş. Düzgün Ağa başına gelebilecek her türlü melanete karşı korumuş Hatice Sultan'ı.
Âlâ. Bunu Düzgün Ağa'ya ver.
Sultanım, Hatice Sultan şimdi her şeyi anlatıyordur hünkârımıza.
Sümbül Ağa, sen dediğimi yap.
Ne emredersiniz sultan?
Hürrem,
Süleyman, Hatice Sultanımız nasıl? Kendine geldi mi? Neredeymiş?
biri onu öldüresiye dövmüş. Biri benim kardeşime hakaret edip dövmüş, ardından da ormana atılmasını emretmiş.
Kim cüret eder buna?
Bunun cezasının ne olduğunu gayet iyi biliyorsun değil mi?
Evet. Her kim yaptıysa derhal idam edilmeli.
Sen Hürrem, söylediğine göre bunu yapan senmişsin.
Süleyman, sakın bana inandığını söyleme. Hayır Süleyman. Bu ihtimal nasıl aklından geçer? Daha dün beni öldürmeye çalışan birinin laflarına nasıl itibar edersin? Bu yüzden onu Manisa'ya göndermedin mi?
Hatice'min hali perişan. Birinin ona zulmettiği aşikar.
Süleyman, sen de biliyorsun ki ben günlerdir hastayım. Daha dün taşlıkta düşüp bayıldım. Değil birini dövmek, şuradan şuraya yürüyecek mecalim yok. Belki bana kızacaksın ama tüm bunları kendisi hazırlamış bile olabilir.
Ne demek bu?
Sultanımız akıl sıhhatini iyice yitirdi. Malum, merhum İbrahim Paşa'nın ölümünü kabullenemedi. Hala beni mesul tutuyor. Süleyman, benim canımın sultanı. Bana inandığın ve güvendiğin için nasıl mesudum bilemezsin.
Hatice'min hali hal değil.
Şahuban onu iyileştirmek için elinden geleni yapacak. Lakin inşallah muvaffak olur.
Amin. Ben de çok istiyorum iyileşmesini zira onun bu hali herkesi çok üzüyor. Bilhassa seni.
Hatice'm nefret ediyor benden. Öfkeyle bakıyor bana. Hınçla, düşman gibi.
Süleyman o senin kardeşin, senden asla nefret etmez. Sana düşman olmaz. Zaman neleri silip unutturmadı. O da bir gün, bir gün her şeyi unutacaktır.
Ya ben Hürrem? Ben nasıl unutacağım? Hürrem?
Süleyman!
İyi misin?
Bir kabus Süleyman. Bir kabus.